Ya kardeşim vatanı sahipsiz görmelerine ben inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Amerikan derin de ateşle oynuyor. Yani Amerikan'ın halaş pamuğuna dönmesi an meselesidir. Yani yanmadık yer kalmaz Amerika'da. Yıkılmadık bina kalmaz. ya yani sağlam bir yer zannediyorum. Öyle bir şey yok. Türkiye'ne uğraşmaya kalkarlarsa Allah akıl almaz bela verir. Yazık mazlumlara yazık kurun yanında yaş, yaşayan da kuru da yanıyor. Böyle oluyor yani. Sakın ha! Türkiye'nin kimse uğraşmaya kalkmasın. Mesela Abdullah Öcalan'ın mafyalı İran'da geçerli değil. İran hiçbir şekilde adam yönek olmaz Abdullah Öcalan'a. Mesela İran hapishanesinde olsaydı Abdullah Öcalan böyle bir hareket yapacağım. Direkt ensesine tokat patlatırlardı ve feci şekilde ezerlerdi. Hiç kimse öyle bağlantı kurması, bilmem işte sekreterya, bilmem restoran, lokanta falan bu tip uslup asla olmaz. İran kodumu oturturdu yani. Hiç kimse gıkını çıkaramazdı. İsterse denesinler. Versin Abdullah Hoca'nı İran'a, denesinler. Kimse kabadayılık yapamaz İran'a. Hiç kimse. Hiçbir yazar yazarlık kabadayılık yapamaz. Teklif de edemezler. Güler millet İran'da ya böyle bir şey deseler yani. Gelin işte istişare edelim, masaya oturalım bilmem ne. Ne masası lan derler. Nereye oturacağım ben sana göstereyim der. İflahlarını keserler yani. Alırlar onları, Çamur üstüne oturturlar. Böyle bir şey olmaz. İran gerçek anlamda kabadayı bir devlet. Kabadayı bir millet. Böyle şey dedirtmez kendini. Daha önce öyle bir çakallık yapmaya kalkmışlardı. Ya kardeşim, dağın taşın her santimetresini cehenneme çevirdiler. Her yeri yaktılar böyle. Napalm bombasıyla. Kazıldılar yani. PKK'lıları DNA'sından tanıdılar. DNA'larından. Adli tıpta anlaşıldı <laughs> kim oldukları. Mahvettiler yani. Adamlar ufak tefek bir şey yaptı yani öyle hani bunlar bu kadar kızdıracak bir şey de yapmadı. Adamlar çileden çıktı ya ufacık bir hareketlerinde. Delirdiler böyle. Kazıdılar bunlar dağlardan yani. Ötleri kopuyor şu an. Hepsini etek giydirip cizdi İran devleti. Bak şimdi girin internete bakın orada göreceksiniz. Hepsine etek giydirdiler. Bakın PKK İran hakkında tek bir demeç vermez. Hep saygıyla konuşur, hürmetle konuşur. Abdullah Öcalan'ı hiç kale almaz İran devleti. Adam yerine dahi koymaz. Ama Türkiye mazlum, demokratik, sevecen, merhametli bir devlet olduğu için burada her türlü kabadayı yapıyorlar. Her türlü anormalini yapıyorlar. Bak işitten de feci şekilde korkuyor PKK. Ama Türkiye'ye geldin mi? Mesela işit adam öldürüyor orada. Türkiye'de eylem yapıyorlar. Kabadayı sen git onların yanında yap. Burada niye yapıyorsun? tipler olur böyle. Bir şeye gücü yetmez. Bağırır çağırır falan. Ya. Kahrolması için bir şeyler söyler falan. O tarzlar bunlar ya. Ya gücün yetiyorsa, delikanlıysan adamlar orada bekliyor seni. Burada niye eylem yapıyorsun? Matabı nerede? Ya. Ötleri kopuyor adamlar göre, midesi bulanıyor adamlar ya korkudan. Betleri benzeri kül gibi oluyor. E o zaman niye Türkiye'ye kabahatlik yapıyorsun? Türk asker gitsin diyor, IŞİD'le çarpışsın, PKK'yı korusun diyor. Artık şuur gitmiş, delirmiş, şoka girmişler. Aklı başına bir adam şunu söyler mi ya? Gitsin PKK'yı kurtarsın diyor Türkiye diyor. Sen Türk askerine ateş ediyorsun. Evet. Aklını başına ve vuruyorsun her gördüğün yerde. E gelsin beni kurtarsın diyor. Mesela PKK'lı geçen günler yağcılık yapıyor İran'a. Biz diyorlar müttefikiz İran'la diyorlar. İran'ın emrindeyiz diyorlar korku, korku, kok sinir hala getiriyor. Bak müttefik, Türkiye nedir? Türkiye düşman diyor. İran müttefik dost Türkiye diyor. İflahınızı kesti de onun için. Mermileri size yutturdular böyle ağzına tek tek teperek. O yüzden bu hale geldiniz. E biz merhametliyiz. Biz zulüm yapamayız. Biz şefkatle yaklaşıyoruz. E burada şımar da şımar. Kudur da kudur. Olmaz. Her şeyin bir sınırı var. İran'da PKK gösterisi mi vardı fotoğraf. İran'daki PKK gösterisi. Mi? Göreyim. <laughs> bak nasıl ağlıyor. <hazır> <laughs> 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 bak nasıl ağlıyor. Şey Çünkü En küçük fare yani yazılarla. <laughs> Tabii. Yazılar çok ki bak. Ne kadar olacağı belli. Hazır oldu falan. Eşek herifler. Burada her türlü itliği yapıyorlar. İran'da tam nizami.